Çok iyi örgütleniyorlar yani.
Yani bu
Oradan geliyor.
Şimdi burada bir
olay var.
Ben bir sorulara biraz da gireyim.
Tamam.
Hakan, enteresan sorular var. Bizim izleyicilerim böyle gece yarısı bu saate kadar gerçi geç kaldık diyorlar ama bizim yok izliyor hakikaten.
Bizimkiler uyumaz. Bizimkiler, ben sana söyleyeyim, uyumazlar. Bu kadro uyumaz.
Şimdi Sait Pak diyor ki hem de Zonguldak'tan yazıyor.
Bizde uyumak yok.
Selamlar.
Hemşerim.
İslam'ın hamilini üstlenebilecek kapasitede bir devlet görebiliyorlar mı?
Bu.
Peki o zaman bir soru soracağım ben.
Buyur.
Şimdi bu tamam bizim özlediğimiz,
Yani Yusuf'ları kuyudan çıkaracağız. Onu demek istiyorum.
Evet, onu şey yapıyor.
şimdi bizim arzu ettiğimiz bu tabii ki.
Evet.
Arzu ettiğimiz bu. Fakat realde bugün gerçekçi olmak gerekirse çok net sorum soracağım. Filistin'e lojistik ve silah yardımı kim yapıyor?
Evet.
Mahmut Abbas'ın itirafı veya Hamas'ın oradaki itirafı, hatta İsrail yöneticilerin, Amerika'nın bile kendi toplantılarında yaptıkları şey, bugün Filistin'e kim yardım ediyor?
Evet.
Silah ve lojistik olarak.
Alacaksan şimdi ciddi buyurun.
Söyleyeyim mi?
Yok.
2007'de Hizbullah ağzının payını verdi İsrail'in. Kara Kuvvetleri komutanı istifa etti. Ordu komutanı biliyorsunuz ve resmen Kara Savaşı'nda 33 gün süren savaşta İsrail ordusu ilk defa dünyanın en modern donanımlı ordusu yenildi.
Başarılı olamadılar Lübnan'da, doğru. Evet. Başarılı.
Ben bir emekli subay olarak
Evet.
Harp okulunda biz İsrail'in, komşu Suriye'nin, İran'ın, İran silahlı kuvvetlerini, Şah dönemi hatta o zaman vardı.
Evet, hepsini inceliyorsunuz tabii ki yani.
Hepsini ders olarak okuyorduk. Harp silah ve araçları dersinde bütün komşu ülkelerin.
Evet.
Şimdi bakın İsrail orada ağzının payını aldı. Fakat neden devam edemiyor? Çünkü İsrail'de bugün 300'ün üstünde nükleer silaha mevcut. Bir gerçek. Bir nükleer silah üstünlüğü var.
O tabii, oho, yani bunlar adam kullandığı zaman Orta Doğu'ya kimse giremez yüzyıllarca.
Artı evet, evet, evet. Ve arkasında büyük bir Amerikan gücü var. Bakın son Arap-İsrail Savaşı zamanında tam İsrail yenileceği zaman gökyüzü öyle bir helikopter ve nakliye araçlarıyla doldu ki göğe baktıkları zaman bulutları göremiyordu Yahudiler artık. Bu derece büyük
Evet.
Evet, şüphesiz.
Amerikan lojistik yardımı, silah yardımı gelmişti. Yani o şekilde.
Normal Amerika kuranların şeysi.
Şimdi öyle kolay değil yani. Şimdi hani İsrail'i devirelim, yıkalım, oraya girelim, bayrağı dikelim konusu kolay değil.
Tabii.
Reel olmak lazım.
Ya onu açıkladı
Adamların arkasında bir
Şimdi
zaten.
nükleer silah var. Ama bugün ben şunu söylüyorum.
Şu Ayasofya'ya geçeceğim, onun için şey
geçelim.
Bugün Filistin'e karşı tek silah ve lojistik yardım yapan İran.
yapıyorum, toplarsanız.
İşte bütün zaten şu Esad'ın devrilme planı da bu şeyin, İran'ın Filistin'e yardımını kesmek, o yolu kesmek. Bütün dertleri bu. Bu yüzden Suriye'yi devirmek istiyorlar.
Evet, hepsi birbirine zincirleme gidiyor.
Şimdi bir ek.
Nitekim hatta onu da söyleyeyim.
Evet.
Bakın son mesela bir senedir özellikle hem Gazze'ye hem bu Filistin'de Kudüs'teki yapılan İsrail katliamlarının arkasında İran'ın o bölgeye silah ve lojistik yardımı götüremeyişi var. Bak Suriye'de büyük bir kaos var. Bir türlü yardım gitmiyor. Tabii ortalığı boş bulan İsrail bu sefer bütün gücüyle Filistin'e abandı.
Hepsine geliyor. Peki.